Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk kalamar yapacağım. E, bunun için gerekli olan malzemelerimiz dört yüz gram kadar tavuk göğsümüz var, jülyen şeklinde doğranmış. üç yemek kaşığı un, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı köri, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir adet yumurta, bir şişe maden suyumuz var, iki diş sarımsak ezilmiş, biraz bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyacağım içine. Bir tane de kabartma tozumuz var, bir paket. Şimdi önce unumuzu alıyoruz. Baharatlarımızı içine katıyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi sarımsak, biraz sıvı yağ. Kızartacağımız için çok sıvı yağ koymamıza gerek yok. Bir yemek kaşığı kadar. Yumurtamız, kabartma tozumuz ve maden suyumuz. Arkadaşlar, şimdi tavuklarımızı da içine alıp bir güzel marine olacak bunlar. Ben tavuklarımızı bir gün bekleteceğim. Eğer sizin acil işiniz varsa, hemen yapmak istiyorsanız iki saat bekletmek yeterli olabilir. Şimdi ben bunun ağzını kapayacağım. Buzdolabında bir gün bekleteceğim. İyice marine olacak, içine çekecek. Arkadaşlar, tavuk kalamarlarımız iyice marine oldu. Ben bir gün önce marine ettim. Eğer sizin işiniz varsa, acil yapmanız gerekiyorsa bir saatte bekletebilirsiniz. Ama ne kadar çok durursa o kadar daha güzel içine işler, daha güzel pişer, daha lezzetli olur.
Şimdi yağımız biraz kızsın, bekliyoruz. Kalamarlarımızı kızartmaya başlayacağız. Arkadaşlar önce ben bir iki tane şöyle normal vaziyette kızartacağım. Esas kalamar şekli bu. Böyle kızartarak yapacaksınız. Bir de ayrıyetten benim evde konfleks vardı. Onu rondodan geçirdim. Bir de ondan deneyeceğim. Kızartmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi nar gibi oldu. Şimdi ben konflekslerimizi rondodan çektim. Bir de batırıp kızartacağız böyle. Kızaranları alıyorum artık. Gördüğünüz gibi bunlar da çok güzel kapladı üstünü. Çok güzel oldu. Dilerseniz böyle de yaparsınız ama evde varsa. Arkadaşlar tavuk kalamarımız hazır. Ee, bu yaptıklarım normal kalamar. Bunlar da bizim kendi tarifim, konfleksle buladığım kalamarlarımız. İkisi de çok güzel oldu. Ve ortasına da ayrıyeten tarator yaptım. Olmazsa olmazı kalamarın. Ve çok güzel oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapanların ellerine sağlık, yiyenlere de afiyet olsun.